Yağmacı orospu. Gel lan.
<laughs>
Yo vermem.
Gel gel abi gel renk değiş.
Evet beyler şu an hepimiz birer skin köpeğiyiz. Hav hav. <laughs>
Oğlum siz adam vuruyorsunuz ki.
Yo, ben bu arada ben Sade Vandal'ı daha çok seviyorum. Umurumda değil.
Lan Batu sen salaksın o zaman ya, ne diyeyim.
Vallahi ben de seviyorum.
Ya bu
Belki skin seni çok
Bu Vandal vurdu.
Ulan oğlum ben burada öyle bir vuruş vurdum ki adamlar salak gibi yan yana dizilmiş, bir sıktım ikisi birden öldü.
sıkmıştır.
Ben ilk elden beri... Ah be öldüm.
Beyler hepsi hepsi hepsi.
Diyor be.
Wow.
Ya Enes ben alacaktım onu, kafanı sikeyim canın az diye alamadım ya.
<laughs>
Ne? Ben full one tap deneyeceğim ya.
Bu arada Doruk benim aldığım killerin sadece 3 tanesi mi? 5 3 tanesi body galiba. Gerisi full headshot neredeyse.
Abi bir dakika
Bir dakika.
Hayır. Ne var ki elinde?
Yoruya one tap atmak istiyorum.
Asil.
Bura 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 gene bura.
Of mükemmel yoru ya.
o
Beyler.
E-sporcu yoru.
Beyler.
Aa öldüm. Wow.
Ya niye çalıyorsun onu Sova?
Aha.
Haha Lego'yum lan ben. Beyler gidin vurun şunu ya. Aa, Allah.
Base'de mi?
Abi bu
AFK mı?
AFK mı?
gerizekalı hayır. Base'de hayır. Ares çekmiş tarıyor.
Haha bok sova. Eren sana adam bok sova dedi.
Sova. <laughs> MRT Besterman. Oo kör atmayı öğrenmiş lan yoru.
Oo wow öldüm Eren, operatörümü al Eren, dön dön Eren, operatörümü al Eren.
Aha gerizekalı kendisini de kör etti.
ha
Aa.
Bekle. Drone atacağım.
Eren koş koş, duvarın arkasında alırsın hemen.
Ya dur. Ha. Operatör oynayayım. Hop. Ya oğlum ne yap? Enes sana vermeyeceğim. Sen bana yanlış
Oğlum
Vermezsen de bir daha yani yeniden doğamazsın. Onu da söyleyeyim yani kardeşim.
Enes, seninle bir anlaşma yapabiliriz. Gel gel. Gel gel.
Bak yani burada siktir git şimdi.
Orospu çocuğu seni. Rüşvetçi piç.
benim rankım yok ya. Bize sürekli smurfler geliyor.
Hayır.
Aa yağmacım var. Hop bir.
Bura bura.
Bura bura bayağı bura. Enes birini işaretledim abi.
Orospu çocuğu. Hayır hayır hayır.
Kör oldum.
Sen ne yaşıyor oğlum?
Eren'e bak ama.
<laughs> Bunlar ne yaşıyor ya?
Oğlum ya aşağı şey yaparken.
Batu sen CTRL tuşunu klavyenden kaldırdın mı?
Evet.
Oğlum
Ciddi
Enes,
Böyle daha iyi oynuyorsun Enes. Full kaf. Ben hani size vs atıyordum ya. Öyle vuruyordum sizi full vakti.
misin? Dediğini yaparız ama şu an değil. Olmaz.
ay,
Direkt
Şerif oynamak
oğlum ben
sensitiviteyi
istedim.
çok mu one tap attım ya?
fullleyip oynamamız yok mu?
Oğlum yavaş ya.
Harbi oğlum çok seri düşüyordu.
Sen Allahu Ekber. Ya niye çalıyorsun? Koyayım.
Asil var lan.
Asil ve yağmacı var adamlarda.
Hayır.
Ve Phantom skin'i de var.
Ne? Ne diyorsun? Ne var ki? Diyor ki 35 level olması lazım diyor.
Haha. Oğlum adam mı? Ha yağmacı buldum. Of. Oğlum az önce adam burada cross koymuş bir çaktım.
Evet onu kapatıyorsun. Öyle çıkıyor. Çok güzel.
Bak şimdi ayrı oyunlar oynarız ya.
Doruk oyundan çık gir yapma.
Mike burada ya. Enes işaretledim onu.
Aa vuramadım.
Ay, ulti açtı abi.
Az daha vuramıyordum ya. Muhtemelen base'e pusmuştur o.
Aa. Anladım. Değişik bir cool.
Düz çizgilerin hepsini kapat.
Neydi değişik? Enes o onlar Cross.
<laughs> Abi yanlışlıkla sana vurdum lan. Rastgele ok atıyordum geldim kafa.
Beyler yazın şunlara da efekt versinler.
Yok.
Bu hesaplar.
Yes.
Yok be. Yesin çok bizde.
Yoru ulti açtı burada.
Abi bu arada o jet
Gitti ki abi adamlar öyle bir düşünemiyor ki.
aldılar lan.
Bak Yoru'yla ulti açarsın adamların arkasına geçersin.
Bak bir yazdılar ya ez yazmazlar hiçbir şey bilmiyorum.
Batu bela atıyorsun yoksa tövbe.
Hani durun oğlum.
Oğlum bunlara HS atamıyor mu Batu yoksa?
Oğlum bir durun Doruk.
Aldılar aldılar.
10 bak 10 kilimin hepsi HS bir durun ama. Body atmadım ki hiç.
Attım bu arada o jete body attım.
Oğlum o sade bir tane body attım.
Evet on.
Onda da uyuz oldum.
Beyler silah alır mısınız?
Aynen.
Harbi direkt FF veririz.
Beşer
Abi ya ne yapıyorsun sen orada jet?
ya. Aha asil. Ah, yanmacı. Uy.
Eren gidecek şimdi.
Bence bıçaklayalım son adam kalırsa vuramaz zaten.
Aga be. Beyler 12.
Tamam.
Beyler 12 yapalım. Bak 12 yapalım sonra full bıçak.
Beyler herkes short'ı alıyor. Short'ı al, short'ı al.
Sonra full bitch.
Alma. Oho.
Doruk.
Aynen bahanen de benim değil mi gerizekalı?
Batu'yu slowlayacağım ki.
Ya vurun oğlum ya. Allah Allah.
Arkaladı inşallah ölür. Hey abi Batu bu arada sen ciddi oynuyorsun ki anasını satayım.
Harbi. Ciddi oynuyor. Tapta birinci olmak için oynuyor.
Evet.
Kendine yediremiyor sonuncu olmayı.
Bu hesapta birinci olsam ne olacak?
O zaman
Oğlum
Ay
niye almadın Shorty?
sonuncu muyum ben?
eğilemiyoruz.
Oğlum benim zevkim size ne? Ben short oynamak istemiyorum ben.
Oğlum eğlenmesine oynuyoruz. Bizim de zevkimiz o zaman Şerif'le Ghost almak.
Abi dur arka gidiyor.
Ben short ile eğlenmiyorum oğlum.
Ah.
Biz de eğlenmiyoruz Batu ama eğlenmek için yapıyoruz. Gerizekalı.
Tek attı falan.
Hayır, bir kere daha sıksam.
Ayrılan toptur, ayrılan toptur. Ölene kadar bekleyin.
Beyler ben Enes. Ah.
Lan oradalar, oradalar.
Oo 11 canım var. Duvarın arkasında yoru var.
Canım yok. Oğlum eğilemiyorum bir de ya. Oo.
Oha Ares çekmiş köpek var.
Oha Odin çekmiş oğlum. Deli.
Beyler bunlara tryhard oynamamız var bir el.
Batu ne oldu lan?
Oğlum şimdi bu canla ele almam yok.
Batu ağlıyor.
Ne oldu lan? Sakin olun oğlum, abartmayın.
Batu ağlıyor.
Eren Spectre'yi al.
Bu tapta birinci olmak için götünü veriyor. Bütün herkese öldürüyor. Tryhard oynuyor.
Yapacağım.
Şimdi de ağlıyor öldürünce.
Oğlum lan.
Ya kafa yedi o. Bu arada burada direkt önümüzde biri olacak herhalde.
Baba köpeğe bak nasıl odun almış.
Ya. Ne?
Ya kardeşim vandal oynuyor.
Kardeşim.
Osman gel gel Osman. Can. Neyse tamam. Al işte Spike niye attınız kafanıza osurayım.
Oğlum geçen jet çok iyi.
Nerede bu ikisi?
Diyor.
Oy!
Ne?
Jet abi açıldı.
Yok.
Abi şimdi tam.
Jet baba.
Uf jet. Jet. Abi yarmacı var ileride. Kör.
Ben klasik oynayacağım.
Beyler bak şuradan bak ne tam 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 burası değil mi?
Ben Jet abiye yalvardım bana da öğretsin diye Jet'i.
Ben oraya cross koyup çıkacağım.
Çok güzel oynuyor.
Ve daha çok güzel oluyor, bana da öğret. Oğlum yani ben de.
Mutelediler mi lan?
Bir hero.
Bekle bekle. Sage'i bıçaklayacağım.
Oh.
Bıçaklayacağım Sage'i bir dakika. <laughs> Gerizekalı adam.
Bıçakladın mı?
Evet. Hiç shift basmadan gittim bıçakladım.
Buralı aa Spike yok. Beyler bıç deniyoruz, bıç deniyoruz. Sal salın.
Evet evet.
Ama gerçi sana bıç geldi.
Bu çekmeyecek bence. Ben güzel. Gel.
Eren dur dur, çık oradan Eren, göreceğim seni.
Öldürün şunu ya.
Ya niye öldürdün?
Hayır ya.
Bıçlayacaktık geri zekalı ya.
Ben bıçakladım adamı valla.
Sokarım Odin çek mesela.